Ve bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün F C Mobile oynuyoruz. Yani FIFA oynuyoruz bugün. Bana ne, Allah Allah. Hadi ben ne zaman açılacağım anasını satayım. Oo, ne bile ne ödül ama. Bize bir şey verir ya işte. Ha, o yetenek avı oynayak mı? Oynarım. Ücretsiz. Şu kartla düzgün bir şey verse, doksanlık verse. Kaleciye ihtiyacım yok. Ters. Hmm. Alırız. Keşfet bakalım. İşte. Ha. Yok. Yani oh, kaç param var? Alak bir tane ya şuradan kart.
Bayram Damla iyi geceler diler.
Şöyle. Bu kadar da pahalı. yüz on yedi, yüz on beş. Paramız yet. Elmas yatmıyor ya. Başlayacağım anasını satayım. Yok, şunu açmam. Bunu açsam video duracak. Oğlum şu Galatasaray'a bak, bir de beş yıldız. Oğlum Osimhen var ya. Oğlum ben bu kaleciyi hiç çıkartmam. Ben bunu nereye koyulur bu?
Kakalidelim.
Çok acıktı. Emma yemek yiyebiliyor.
Aga bu burada şu Torreira'yla sonra Osimhen'i çıkartsam olmaz. Satayım, hepsi çok güzel oynuyor. Hmm, kötü. Yeni yüksel. Bak Osimhen, Sane falan çıkartmam mı? Sanchez'i de çıkartmam. Hele şu kaleci var ya. Şu Günay. Ananı satayım. Bir tane maç oynuyordum. Oğlum adamlar ta geldi bir vurdu. Ya penaltıyı kurtardım adamla ya. Penaltılara kalmıştık. Bir tane takıma. Arkadaşlar bir de ben e, oyun sesini şey yaptım. E, anlatma şeyini e, Türkçe yaptım. Hadi be. Ya o işte oyunu anlatma sesi.
Benim orta saham müthiş. Defansım. Ha.
Abi
Bekle. Oğlum hep sahibiz lan.
Merhaba değerli futbol severler.
Bakın.
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz.
İşte ben bunu demeye çalışıyordum.
Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de kıymetli yorumlarıyla aramızda.
Şu anasını satayım.
Futbol kalitesinin yüksek olduğu rekabetçi bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz.
Adamlara bak, bok yedik. Yeneceğim lan.
Galatasaray Real Madrid'le karşılaşıyor.
Uy, bizde de bu siyah var. Hayırdır anasını satayım.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Sanchez, Torreira, Musiala.
Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Ah. Deli gidiyor.
Koke. Ve müdahale etkili.
Şu anasını satayım adamlar. Kalecisi gol yemez ki bok. Yiyecek ama Osimhen'den yer.
Şimdi skordaki dengeyi bozabilir.
Anne.
Plase vuruş denedi ama farklı şekilde kaçırdı.
Ya kim vurdu bu topa ya?
Açıyı buldu da nereye vurdu öyle?
Kim vurdu onu? Osimhen zaten sakat.
Musiala. Osimhen.
Sonra.
Sane şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek.
Lan internet çekmiyor anasını satayım.
Ve rakibini geçti.
Ya. Heh, internet çekiyor değil mi?
Palmer.
Heh. Ya Sarge on dört. Mbappe var ya. Ya. Koy lan. Ananı satayım, boku yedik.
Son. Son vurabilir.
Bellingham al lan. Ananı satayım.
Hala şansı var. İyi müdahaleyle tehlikeyi savuşturuyor.
Barış Alper Yılmaz. Barış. Ya ağzına sıçtım. Nereye vuruyor?
Xavi.
Çami. Ben de bunu Çami. Çami ile Çami'ye. Çami. Çalım. Çami ile.
Geçti gitti.
Çıkın ananı satayım.
Sane gole çok yakın.
Ya.
Hiç kalmadı ve bu topu kontrol etti.
İnternetin ağzına sıçayım. O ne biçim internet? Salma.
Zico. Rice başarılı bir müdahale yapıyor. Rice topu ceza sahasına doğru taşıp bir anda uygun pozisyon yakaladı.
Gol be. Oğlum bu S T P yaptı.
Israrlı baskıyı arttırdılar ve sonunda maçın ilk golünü attılar.
Ağlama haydi oyna.
Santra yapılıyor ve oyun yeniden hareketleniyor.
Kimle oynuyorum anasını satayım ben ya?
Real Madrid şimdi beraberlik golünü arayacak.
Lan. Salın anasını satayım ya. Topu sal. Ha siktir penaltı.
Beraberlik golü olabilir. Müdahale yaptı ve tehlikeyi savuşturdu.
Yok be, devre arası.
Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
Adamın interneti full çekiyor. Bizim internete bak.
Mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Real Madrid bir gollük farkı kapatmaya çalışacak.
Boş anasını. Çüş bir şey yok lan. Osimhen. Osimhen.
Osimhen topu rakip ceza sahasına doğru. Osimhen vurabilir.
Gol be! Osimhen!
Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor.
Ne yapıyorsun anasını satayım Osimhen?
Sarı Kırmızılar Müthiş bir sevinç yaşıyor.
Yok Osmanlı. <laughs> Oğlum Osimhen dediğimi duymuş var ya nasıl?
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor. Daha sonra kaleciyle karşı karşıya kalan Osimhen olağanüstü bir kuvvetle topa vurarak ona hiç şans tanımıyor.
Real Madrid var ya. Osimhen, Osimhen kaleci defansın arkasına.
Ani bir kontratak şansı.
Osimhen şut ve gol.
Ağlara gönderiyor. Maçtaki ikinci golün mutluluğunu yaşıyor.
Ya mallar he bunlar.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Çok uzun bir süre boyunca tamamen tek başına ilerledi. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından topu ağlara göndermeyi başardı.
Al. Yine atayım mı?
Roland Şalay.
Şalay. Şalay geçemedi. Musiala, Musiala geçti herkes.
Topu kazandı. Bir anda atak fırsatı yakaladı.
Musiala kaleciyle karşı karşı. Lan ağzın.
Son vuruşu iyi yapamayınca kaleci pek zorlanmadı. Galatasaray köşe vuruşu kazandı.
Lan!
Kaleye yakın bir noktadan çok sert vurdu ama az farkla kaçtı.
Ah!
Sert ama isabetsiz bir vuruş oldu.
Ya direğin yanından geçti oğlum. O ne biçim şeydi ya. Sane, Leroy Sané, Van Dijk'ı geçti.
Müdahalesini yaparak ön alanda topu kazandı.
Geçti mi? Şut.
Kaleci hiç zorlanmadı.
Oğlum, plase vurunca.
Mücadelede normal süre bir son.
Torreira, Torreira.
Torreira bu topu ağlara gönderebilir. Top ağlara gitti.
Gol be Torreira.
Fark tam dörde çıkıyor.
doksan üç doksan dört.
Artık çok rahatlar.
Gole bak. Bok çevirirler şimdi.
Müthiş golü bir kez daha izleyeceğiz. Topla buluştuktan sonra kendi başına ilerlemeyi tercih etti.
on saniye ne ara geçti anasını satayım.
Savunmayı yok saydı ve topu ağlara göndererek imzasını attı.
Osimhen yine oldu. Oğlum ben var ya bu oyunda hiç paslaşarak oynamıyorum. Direkt hiç yok.
Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir.
Lan ağzına sıçtım, önümde ne bekliyor?
Offside bayrağı havada.
Aslında arkadaşı ofsayttan kurtulmaya çalışıyordu. Biraz beklemesi lazımdı.
Ya nasıl olsaydı oğlum bana çarpıyor. Bilerek.
Muhammed Salah iyi bir pas veremiyor.
Eyvallah. İnternet. Lan gidin lan.
Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike.
İçeri gidin. İleri git Osimhen.
Ani bir atak fırsatı.
Roşata.
Yardımcı hakem uyarısıyla offside kararı geliyor.
Ya oğlum çok güzel geldi ya. Tam da Roşata'lık he.
Evde tamamlarım. Babam kaplan çizgili
Ben öyle onu Roşata'ya çevirirdim.
Ve maçın normal süresinin bitmesine son beş dakika.
Yok beş dakika beş saniye anasını satayım.
Kaleye uzak bir noktadan sert vurmayı denedi. Ama kaleyi tutturamadı.
Oğlum onlara çarpıyor.
Oralardan kaleyi bulan bir şut çekmek kolay değildir. Belki pas düşünebilirdi.
Bok kolay değildir.
Zico.
Bu yüzden komşumuz büyükanneden sana ve Margaret'e bakmasını rica etti.
Real Madrid topu kaybetti. Ve maç bu düdükle sona eriyor.
Devam bitti.
Real Madrid bu mücadeleyi kaybeden taraf oluyor.
Galatasaray.
Hayal kırıklığı, tam anlamıyla hayal kırıklığı ve teknik direktörün bu takımı toparlamak için bir şeyler yapması gerekecek.
Oğlum tüm taraflar Galatasaraylı oğlum. Torreira da Galatasaraylıyız oğlum.
Amatör bir.
Merhaba Daniel. Baban işten dönene kadar bizim evde kalmanı rica etti.
Onları. Bu kim? S T P ise ben kabul etmem aga, satarım. Ya oğlum ben kabul etmiyorum ya S T P.
Tabii ki olur Daniel.
Defans değil mi? Ben Osimhen'i çıkartmam aga.
Çıkartmalarımı kullanabilirsin.
Ya Osimhen. Oğlum ben Osimhen'i çıkartmam ki. Heh, S T P mi?
Hoşçakalın. Gel Daniel.
Sanchez'i neden çıkartıyorsun ya? İnşallah
Büyük anne.
Sane'yi çıkarsan çok büyük. Ya Yılmaz'ı çıkart anasını satayım, bok gibi.
Yukarı baktım, aşağı gördüğüm renk.
Ya Sanchez çıkartma. Salah'ı çıkarttım aga.
Sarı bir şey bulabilir misiniz?
Ben dedim. Aga bak Mehmet çok iyi. Elmalı var ya. Çüş anasını satayım. Her şey kırmızı. <laughs> Oğlum adam her yerde bok götürüyor. Torreira daha yani. Derece yüksek. Benim bir tane derecem vardı.
Tamam.
Oo. Osimhen doksan beşlik oldu. Kaleci mi ya? Bir tane mi? Ya. Boş ver gel olan. Feministler kaybol lan. Mala bak. Ya zorunlu muyum, istemiyorum.
Çok yardımcı oldun Daniel.
Benim hatam. Heh ya, sonunda beceri açıldı. Tamam anne. Heh. Geçti. Anne dur. Ya oğlum bu tüm oyuncularda olması gerek. Ananı satayım ben tüm oyun. Değiştir ya. Zorunlu muyum? Kodum ilerleme. Oynat bakalım.
Al bakalım tatlı marka.
Yok şu.
Çok tatlı çilekler.
Hmm. Topu aç. Oynat bakalım. Korkarsın ama. Yarım saat açmıyor. Ya kaybol.
Of, harika. Bu kimlerde varmış? Osimhen senin yapacağın işe sokuyor. Ha tek sahnede mi var ama Galatasaray'da? Sahne. Ya tamam istemiyorum istemiyorum. Ha. Tamam bir tane oluşturalım.
Süslemek için bunları kullanabilirsin.
Uf, benimki daha iyi.
Al bakalım bunu.
Tüş amına. Bana ne amına koyayım.
Aa evet.
Sanchez'i çıkarsam ben kabul etmem ki. Ben kabul etmem ki. Eee ne farkı var doksan sekiz doksan sekiz. Allah Allah.
Hadi gidelim.
Şimdi şunu şuna ekleyemiyorum ya.
Parlayan sivri çizgilere ve renkli taşlara bir bak.
Nereleri?
Birlikte hayal kurmak ister misin? Pırıltılı bir mağarada hayal edelim.
Başka formalar yok mu? Aa, özellik. Ne oldu? Heh.
Abi bakalım.
Tamam lan bekle. Gideceğiz. Ah, ya. Ya tamam istemiyorum. Beni bırak. Hmm. Geç. Ha, karanlık istiyorum. Gece istiyorum aga. He? Bu bu. Normal aç. Come on bana. Ya.
Ne kadar güzel. Bence Bahar'cığım çok zevkli.
Ya ne diyorsun ya? Oğlum.
Sana bakmak için buradayız Margaret.
Arka.
Bak bunların hepsi var ya bende var be.
Buraya buraya gidelim.
O kış harikası çok güzeldi.
Gittim. Gittim bari kurtya aldım gittim ben de kurtya.
Deplasman. <laughs> Sonra Osimhen'inki kırk beş değil mi? Oh.
Beyinsiz zıplama korkuyorsun üstünde. Bir düşesen. İnternet çok iyi. Böyle internet mi var he? Hoş bulduk. Ve hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugün güzel bir gün geçirdik FIFA'da. Ve hepinize görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayınız.
Baba, Margaret'a bakmaya yardım et.
Görüşürüz.